Evet arkadaşlar. Şimdi artırmayı nasıl yaptığımızı da anlattım. Şimdi ben size azaltmayı göstereceğim. Şimdi azaltmayı nasıl yapıyorum? Mesela bir tek bir azaltla başlayalım nasıl yaptığımı. Bir tek yapıyorum. Normal sık iğnemi yaptım bir tekte. Şimdi azaltma yapacağım. Azaltmayı nasıl yapacağım arkadaşlar? Şimdi şu bir sık iğnemiz, şu da ikinci sık iğnemiz değil mi? Şimdi bu sık iğnelerimizin kanatları var. Şu birinci kanadı, şu ikinci kanadı. Şu birinci kanadı sizden tarafta, ikinci kanadı arka tarafta. Şimdi biz bu bizden tarafa bakan kanatların içinden tığımızı geçireceğiz. Şimdi birinci kanadımı tığımı geçiriyorum. Bakın şöyle tığımı bunun arasından geçirdim. Gördünüz. Birinci kanat tığımın üstünde, ikinci kanat da şu şekilde tığımın altında kaldı. Bakın böyle gözüküyor şu an. Netleyeyim bir. Şu bir kanadımız, şu arkada kalan ikinci kanadımız. Ne yapıyorum? Tığımı biraz kendime doğru çekiyorum. Sonrasında yanındaki sık iğnenin bizden taraftaki kanadının arasından, yani iki kanadın arasından geçiriyorum. Gördünüz mü nasıl yaptığımı? Şuradan tığımı şuradan geçirdim. Gördüğünüz gibi şu an tığımda 1, 2, 3 tane ilmek olmuş oldu. Tığıma ipimi doluyorum arkadaşlar. Tığım yine avucumun içine bakıyor. Şu tığımın kancalı tarafı. İpimi bu ikisinin arasından çıkartıyorum. Bakın şöyle bir tanesinden çıkardım. İkincisinden de çıkartıyorum. Bu şekilde. Sonra tekrar sık iğnemizi tamamlamak için tekrar ipimi tığıma doluyorum ve tekrar ikisinin içinden çıkartıyorum. Bakın azaltma olan yer şurası. Nasıl gözüküyor? Şöyle şuradan da göstereyim. Bakın. Şu ikisine battım. Şu iki tanesi arkada kalan kanatları. Biz şu iki önden battık. Şimdi tekrar göstereyim. Bakın. Sık iğnemiz. Birinci kanadı, ikinci kanadı. Birinci kanadının ikisinin arasından geçirdim. Birinci kanat tığımın önünde kaldı. İkinci kanat, tığımı biraz hafif öne doğru çekiyorum. Şu ikinci kanattan da geçiriyorum. Bakın şu aradan da geçiriyorum. Gördünüz mü? İki kanat da şu an tığımda. Tığımda 1, 2 ve 3 tane ilmek olmuş oldu. Ne yapıyorum? Tığıma ipimi alıyorum. Bu iki kanattan da çıkartıyorum.
İki kanattan da çıkardım. Bu şekilde bir görüntü oldu. Yine tığımda iki tane ilmek var şu an. Sık iğnemi tamamlamak için tığıma ipimi doluyorum ve bu ikisinden de çıkartıyorum. Bu şekilde biz iki tane olan sık iğneyi tek sık iğne haline düşürmüş oluyoruz arkadaşlar. Yine anlamadığınız bir şey olduğu zaman yorumlara yazabilirsiniz veya Kreatif Örgü Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum her türlü size. Anlamadığınız noktaları anlatabilirim. Ayrı bir şekilde yani tek tek yardımcı olurum hepinize. Hiçbir soru işareti kalmasın kafanızda. Yeter ki nerede yardım istediğinizi bana yazın.